Bir insan öldükten sonra ahirette cennete gitse, orada da evlenecek mi? Yadırgamayın bunu. Beşerin büyük bir yanı böyledir. Böyledir ki zavallı Freud da aldanmış, dünyanın temeli demiş, eskiler öküzle balık diyordu, o da kadındır demiş. Cennette Kur'an-ı Kerim'in naslarıyla lehum fiha ezvacun mutahhara. Orada sizin için tertemiz zevceler var. Nasıl Kur'an? İnne lil muttakine mefazen hadaika ve a'naben ve kevaibe etraba. Kendilerine eş, yoldaş, hemdem, hayat arkadaşları vardır diyor. Bunun gibi müteaddit ayatı Kur'aniye. Eğer huri gılmandan, eğerse başka şekilde burada nasıl insanın dertleşeceği, dertdar olacağı, hemdem olacağı hayat arkadaşları vardır, orada da vardır. Tabiatı hilkat bunu böyle iktiza eder. Cibilliyeti beşeriyede böyle olmasını arzu eder, orada da böyle olacaktır. Ama burada bu müesseseyi suistimal edenler orada bundan mahrum kalacaktır. Yunus eder gelin tutun sözümü, dünya seven ahireti bulamazdır.